Tırnak demirleri rahatça takılıp çıkarabilmelidir. Evet. Mengene ağızları birbirine tam çakışmalıdır. Bazen dönem dönem şunlar arkadaşlar aşağı düşebiliyor. Bakın burada vurmalı, darbeli işler yapıyorsunuz. Yapmayın. Okulda da söylemişimdir. Çok kısa bir süre beraber olduk ama nerede daha çok bakın şu mengenenin dışarısında, şurasında, şu ayakların üzerinde, nereye gitti şeyim benim be? Bazen kayboluyor böyle. Bu ayakların üzerine gelen yerler ağacın tezgahın en sağlam yerleridir. Vurma, kırma, çarpma işlerini burada yapacaksınız ama ağacın tezgahın yüzeyi zarar görebilir. Tabii ki eğer aşırı keskin aletlere çalışıyorsanız ne yapacaksınız? Bu tezgah zedelenmesin diye mutlaka buraya bir kullanılmayan atık bir parça koymanız gerekiyor. Evet, çalışırken tabla veya tezgah sallanmamalıdır. Ayaklarının altına şey koyarak, normalde pek sallanmaz ama sallanmayı engellemek için parça koyarak onu düzeltebiliriz. Bağlantı cıvataları sağlamca sıkılmış olmalıdır. Sizin göremediğiniz yerlerde çocuklar, sizin göremediğiniz yerlerde bağlantı cıvataları vardır. Şu şeylerin altında, bu tezgahların şu alt kısımlarında, şunun şu alt kısımlarında bakın şurada bir sistem vardır. Bunlar böyle şu tezgah kısmının metal kısımları kare dişlidir bunlar. Bu vida dişi üçgen dişli değil de kare dişlidir. Bu şekilde satılır. Bunların yağlı iç kısımlarının yağlanmış olması lazım ki düzgün çalışsın. Bir de buralar düzgün bağlantılı olması gerekiyor. Yılda bir kere bunların bir bakımının yapılması gerekiyor. Sene sonlarında bir tutkal lekesi varsa çivi olmaması gerekiyor tabii ki. Tutkal lekesi, ondan sonra boya lekesi, çeşitli eziklikler hafif bir zımparayla giderilmeli. Ondan sonra üzerine de boya diyorum, özür dilerim, boya sürülmez bunlara, kendi renginde kalır. Yağ, özellikle bezir yağı ve ince bir kat vernikle korunursa dediğim gibi 50-60 yılda, 100 yılda bunların üzerine iş yapılabilir ağaç olduğu halde. Bizim okulda arkadaşlar 2000'de kurulmuş, yani 20 yıllık bir okul. O kullandığınız tezgahlarda 20 yıllık ve çok çabuk zarar görmüş. Çok çok zarar görmüş. Biraz daha dikkatli kullanmamız gerekiyor. Yardımcı eklentiler rahatça çalışır durumda olmalıdır. Yardımcı eklenti dediğimiz nedir? Nedir? Burada yok. Burada yok yardımcı eklenti olabilecek. Burada bakın şunlar var çocuklar. Bakın şu tezgah ayağının üzerinde delikler var. Görüyor musunuz? Şu tezgah ayağının üzerinde delikler var. Buraya uzun bir parça sıkarken mesela şu buraya sıktık.
Parçanın bir ucunu buraya sıktık fakat parça çok uzun. Çok uzun. Çok uzun. Şurası aşağı düşüyor. Şurası aşağı düşüyor. Şuraya bir çubuk sokup bunun aşağı düşmesini engelliyoruz. Şuraya bir çubuk soktuk mu geliyor, parçayı buradan tutturuyoruz. Buradan da üzerine oturuyor. Bu çubuğun üzerine oturup burada kalıyor. Eklentiler dediği bunlar. Efendim sehpa olabilir eklentileri. Bakıyorum burada var mı? Yok. Evet. En önemlisi arkadaşlar şu. Tezgahın mengenelerini gereğinden fazla sıkmayacaksınız. Güç gösterisi yapmayacaksınız. Sadece tutacağı kadar sıkacaksınız. Abartmayacaksınız. Çünkü sonuçta bunlar...
Hocam parça eziliyor yoksa değil mi?
Efendim?
Parça eziliyor yoksa.
Ya herhalde çocuklar ağaç sonuçta bunlar. Bunlar sonuçta ağaç. O mengenenin demir kısımları ağaca vidalarla bağlı. O vidalardan çıkıyor. Ya da vidalarda bağlı. Yan tarafta tutkalla tutturulmuş sadece arkadaşlar. Çıkıyor abarttığımız zaman. Anlatabiliyor muyum? Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Çok fazla abartmamak lazım. Ben sizin karşınızda iş yaptım biliyorsunuz. 2 tane iş yaptık herhalde. Önce ben gösterdim biliyorsunuz. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Birkaç kere sıktım. Birkaç kere sıktım derken şunu kastettim. Yani oynadıkça sıktım, oynadıkça sıktım. Abartmadım. Yani önce ilk başta köküne kadar sıkıp ondan sonra bırakmadım. Ne kadar ihtiyacım varsa o kadar sıktım. Yetmedi biraz daha sıktım. Yetmediyse biraz daha sıktım. Anlatabiliyor muyum? Sadece ihtiyaç kadar sıktım. Çünkü demir değil bu. Demir olsa sıkın, bir problem değil. En fazla ağacı ezersiniz. Kendi işinizi ezersiniz yani demirde. Ama bu ağaç. Onun için fazla sıkmamak gerekiyor. Tezgah tablosu kesici vurucu aletlerle zedelenmemelidir. En önemlisi tabii ki. Tezgah üzerine tutkallama yaparken tabloya tutkal bulaştırılmamalıdır. Tutkallama yaparken bir kullanılmayan bir parça koyarsak tezgah üzerine, çünkü ne yaparsak yapalım tutkallama yaparken biliyorsunuz bir şekilde bulaşıyor, dökülüyor, fırçanın ucundan damlıyor vesaire vesaire. Ya hemen ıslakken sileceksiniz, ya ıslakken sileceksiniz ya da tezgaha tutkal lekesi damlamasın diye altına bir yedek parça, kullanılmayan bir parça koyacaksınız. Hep dediğim şey, mengene kutuları üzerinde vurucu darbe gerektiren işlemler yapılmamalıdır. Yani şunların üzerine, bunların üzerine koyup da darbe marbe yapmayacağız. Şunun üzerine koyup darbeli işler yapmayacağız. Nerede yapacağız? Tezgahın ortasında. Tezgahın ayaklarının geldiği kısımlarda en sağlam yerler ayaklarının tam üstüdür. Ayaklarının tam üstüdür. Buralar özellikle vurucu işler, vurucu darbe işleri yapmamamız gerekiyor. Tırnak demirlerin üzerine çekiçle vurmamalıdır. Geçiniz bunları.
Çekişte de vurulur. Ne olacak? Bir şey olmaz. Sadece zaman içinde çok yumuşak bir malzeme olursa zaman içinde biraz çapak oluşabilir. Kullanılmayan aletler alet yuvasına kesici ağızlarını koruyacak şekilde konulmalıdır. Yani tezgahın üzerinde iş yapıyoruz çocuklar. İş yapıyoruz. Burada var mı? Bakın burada da var. Şurada bir boşluk var. Görebiliyor muyuz? Burada da var. Sizin atölyedeki tezgahlarınızın bir kısmında var, bir kısmında yok. Ne biraz önce de söyledim. Ne yapacağız? Kullanmadığımız takımları. Örneğin iskarpeyle iş yapıyoruz ama yanımızda testere de var. Gönye de var. Değil mi? O anda o gönyeyi kullanmıyoruz ama kullanacağız biraz sonra. Testereyle biraz sonra kesim işi yapacağız. Götürüp teslim etmenin bir anlamı yok. Ne yapacağız? O takım boşluğuna girecek. Yani tezgahla seviyesi aşağı düşecek ki şeyin o takım boşluğunun içinde olacak ki bize engel olmasın. Bir de önemli bir şey, kesici ağızları. İki tane alet koyduk. Diyelim ki ne koyduk? İskarpelayla testereyi koyduk. Testerenin kesici ağıyla ağzına iskarpelanın kesici ağzı veya demir kısmı bir araya gelmemeli. Birbirinin tersine olması gerekiyor. Ki iki parça, o demir parça birbirine çarparsa işlerimiz, aletler körelir. Evet, bunları da anlattık arkadaşlar. Çok şey yapmayalım. Rendelere geçelim mi? Geçelim. Vaktimiz var çünkü. 55'e kadar. İş tezgahları yılda bir kez bezir yağıyla yağlanıp ince bir kat vernikle verniklenmelidir. Tutkalsız parçaları sökülmesi tabii ki gereklidir ama çok yapmıyoruz biz de bunu. Neyse geçelim. Evet. Tezgahlarda bu kadar arkadaşlar. Yavaş yavaş takımlara, kullandığımız takımlara geçeceğiz. Şimdi rendeleri anlatacağım. Sonra testereleri anlatacağım. Efendime söyleyeyim. Sonra işte tokmaklar, işte çekiçler, efendim gönyeler, kullandığınız bütün aletleri tek tek anlatacağım.